Reddediyorum. Ben Müslümanım. Müslüman terörist olmaz. Her Müslüman İslam devleti varsa korumak, yoksa kurmakla görevlidir. İslam, devlet ve siyaset birbirinden ayrılamaz.
Savunma sırasında sık sık Kur'an'dan ayetler okuyan Karases, silahlı eyleme katılmadığını, sadece düşüncelerini başkalarına aktardığını öne sürdü.
Ülkede din ve vicdan hürriyeti var diyorlar. Bence siz özgürlük anlayışınızı sorgulayın. Avrupa Birliği'ne giriyorsunuz. Kuvveden fiile geçmeyen konuşmalardan korkuyorsunuz.
Kaplan zaman zaman sesini yükseltince mahkeme başkanı tarafından uyarıldı. Ömür boyu hapis cezası istemiyle yargılanan Metin Kaplan'ın ilk duruşmasına Alman basını da yoğun ilgi gösterdi. Duruşma savcının esas hakkındaki görüşünü bildirmesi için Nisan ayına ertelendi.
Ya, ya. Ha. Evet. İyi, iyi. Yok, problem yok şu an. Yani tedavisi yapılıyor. Değil. O şekilde değil de normal e, rahatsızlıklarla ilgili hastaneye götürüp getiriyorlar. Şu anda bir sıkıntı yok.
Bir de şunu soracağım, çok kısa. Savunma yapıp yapmayacağı belli değil.
Daha usulü e, itirazlar var. Onları reddederse mahkeme savunma yapacak.
Away from me, I was like, what the hell's going on? I'm kind of surprised that so many people. I would have thought that. Yeah, but I'm talking about the public. So much more
Yeah.
Hmm? Well, in the last try, he couldn't stand up, so he also has very short legs. Well, he can't stand up, so <laughs> unless that's like uh, the acting and all this. No, he's here. But, but I mean, it's true. In the last try, he couldn't stand up, and the judge said if you don't stand up in the next one, we're just not gonna get you. I don't know what I can like this.
Alo Mustafa, neredesin? Ha, şey geliyor muhtemelen.
Yok yok yok. Değilmiş. Bunda değilmiş.
Ee, evet sanıyorum.
Bunda değil.
Değil mi?
Değilmiş.
Ha, peki, no, şey gelmedi ama gelmek üzeredir. Tamam. Tamam.
I guess it's to take more precautions. It's not a very safe spot.
Yeah, I was wondering myself when I come back here.
Yeah, I know. I know. Robbery or something like that.
Bu kadar mı?
Warum, warum ist eigentlich in Tekirdağ untergebracht?
Bir özelliği yok yani Tekirdağ F tipi. Çünkü burada buraya yakın Kocaeli var, Tekirdağ var. Şimdi ünlülerin bir kısmını, ünlülerin bir kısmını
Entweder Kocaeli oder Tekirdağ. Eins von beiden musste sein.
Warum nicht Bayrampaşa oder?
Bayrampaşa'da tutmuyorlar. Yani Bayrampaşa'da bu tür çocuklar yok.
Nein, er ist in einem F-Typ.
Ach so, wegen F-Typ.
Der Anwalt sagt, er ist in einem F-Typ.
Ah ja, okay. Ah.
Und es müsste entweder in İzmit sein oder in Tekirdağ. Und er ist in Tekirdağ.
Güvenlik açısından Bayrampaşa tehlikeli.
Noch eine einzige Frage. Gibt es, hat der Staatsanwalt für das Anıtkabir irgendwelche Beweise außer den erfolgten Geständnissen?
Yani bir de e, bu tür çocuklar tutmuyorlar abi. Hepsini gönderiyorlar.
E, savcılığın e, başka delilleri var mı?
E, bizim dosyalarda bizim dosyalarda yok.
Veya delil mahiyetinde.
Yani dergi, kitap, T V konuşması, bildiri, bunlar.
Kundgaben, Erklärungen, Gespräche im Fernsehen, sonst nichts.
Aber nichts anderes. Sonst für das Anıtkabir nichts. Çok teşekkürler.
Başkan zufällig.
Das